Merhabalar, ozon tedavisi tıbbi ozon gazı kullanarak bazı hastalık ve sorunların tedavi edilmesidir. Ozon tedavisi metabolik ve hormonal bazı bozukluklar, akut ve kronik iltihabi hastalıklar, kronik bağırsak hastalıkları, kronik akciğer hastalıkları, kronik ağrı ile seyreden durumlar, kronik yorgunluk sendromu, fibromiyalji, uyku bozukluğu, bozulmuş yara iyileşmesi gibi durumlarda uygulayabildiğimiz gibi e, tamamen sağlıklı bireylerde sağlıklı yaşamı destekleme, anti-aging ve detoks amacıyla da uygulayabilmekteyiz. Ozon tedavisi ile vücutta birikmiş olan toksik maddelerin, zararlı hücrelerin, mikroorganizmaların yok edilmesi, vücuttan uzaklaştırılması ciddi anlamda katkı sunmaktayız. Detoks organlarının kapasitelerini arttırabilmekteyiz. Bunun yanında ozon tedavisi antiviral, antibakteriyel, antifungal etkileriyle de dikkat çekmektedir.